Senin performansından memnun olduğunu söyledi. Farklı mevkilerde oynatsa da verim aldığını söyledi. Nasıl gidiyor senin için Rangers'ta kariyer?
Benim için güzel geçiyor. Doğru söylemek gerekirse. Orada da gayet mutluyum. Hocam bana güveniyor. Ben takım arkadaşlarıma güveniyorum. UEFA'da da iyi şekilde ilerliyoruz. Bugün güzel bir sonuç aldık. Tabii sakin olmamız lazım. Haftaya bir tane daha maçımız var. Oradan da güzel bir sonuç alıp tur atlamak istiyoruz.
Rövanş için neler söylemek istersiniz? Avantajlı gidiyorsunuz.
Avantajlı gidiyoruz tabii. Güzel bir sonuç aldık bugün. Ibrox'ta bir tane daha maçımız var. Orada da güzel bir skor alıp turu geçmek istiyoruz.
Yeniden Türkiye'de olmak, İstanbul'da olmak,
Şu anda Rangers'a odaklandım abi.
İstanbul'a dönmeyi düşünen var mı?
Efendim?
Şu anda Rangers'a odaklıyım.
Tabii. Bu yeniden İstanbul'da olmak nasıl bir duygu anlamında dedim.
Aynı soru sordum.
İstanbul'da olmak çok güzel. Zaten bana soracak olursanız dünyanın en güzel şehri. Çok seviyorum burayı. Tabii yarın tekrardan Glasgow'a döneceğiz.
Terörist transfer döneminde böyle bir durum söz konusu muydu? Söz konusu oldu mu ya da?
Ne gibiydi? Türkiye'de mi gibi mi?
Evet, Türkiye'de mi?
Her transfer sezonunda soruluyor, çiziliyor. Şu anda Rangers'tayım.
Birkaç teşekkür.
Teşekkürler.
Okey.
Başarılar.
Görüşmek üzere abi.